Irak'ı kan gölüne çeviren IŞİD terör örgütü türbeleri de birer birer yıkıyor. IŞİD militanları 2 hafta önce balyozlarla parçaladıkları Hazreti Yunus'un kabrini bu kez de dinamitle havaya uçurdu. Tekbir getirerek camileri bombalayan, Müslümanların boğazlarını keserek katleden IŞİD terör örgütü türbeleri de yerle bir ediyor. 2 hafta önce Yunus peygamberin kabrini balyozlarla parçalayan IŞİD militanları küstah saldırılarını bir adım öteye taşıdı. IŞİD'li teröristler Hazreti Yunus'un kabrini dinamitlerle havaya uçurdu. Patlamayla birlikte türbe yerle bir oldu. Yoğun bir duman bulutu gökyüzüne yükselirken türbenin yanındaki bazı evlerde hasar gördü. IŞİD dün de Musul'daki 1400 yıllık İmam Yahya Ebul Kasım Camisi'ni yıkmıştı.